İlk sözü Naim Hoca'ya bırakacağım.
Merhaba, hoş bulduk.
Dün gece neler oldu neler? Hakan Fidan'ın açıklamaları, Ankara Mesrur Barzani ziyareti, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seyahati, Hakan Fidan'ın, Trump'ın dehşet bir cümlesi. Türkler ve Kürtler doğal düşmanlar. Ne demek? Ne demek? Böyle bir cümle olabilir mi? Bizim başımıza ne geliyor ne gelmekte, sizinle başlayalım lütfen Naim Hocam.
Evet. <clears throat> Şöyle başlayabiliriz. Şimdi tabii Trump birinci döneminde Türkiye ile ilişkileri bayağı ilginç ve değişik ilişkileri vardı Türkiye'nin. Türkiye ile <clears throat> Trump'ın ilişkilerinde. Birincisi, birinci döneminde Trump bildiğiniz gibi Rahip Brunson vardı. Ve Rahip Brunson'ın serbest bırakılması için ABD Türkiye'ye geniş ve ağır yaptırımlar uygulayacak. Brunson çok acı çekiyor. Bu masum din adamını hemen serbest bırakın şeklinde tehdit içeren bazı açıklamaları ve mesajları, bir de paylaşımları oldu sosyal medyada. Ardından Türkiye 12 Ekim 2018'de Rahip Brunson'ı serbest bıraktı. Bıraktıktan sonra Trump Beyaz Saray'da Rahip Brunson'la görüştü ve basına yaptığı açıklamada ilginç bir cümle vardı. Dedi ki Trump, Erdoğan ile birkaç kez konuşma yaptıktan sonra onunla anlaştık. Bunun için minnettarız dedi. Yani Rahip Brunson'ın serbest kalmasıyla ilgili. Demek ki Trump'ın böyle Türkiye ile böyle bir ilişkileri var. Fakat ikinci durum çok daha ilginçti. Birinci dönemde Özlem Hanım, Türkiye biliyorsunuz Barış Pınarı Harekatı başlattı. Biraz sonra ona geleceğiz. Nereye? Fırat'ın doğusunda şu anda özerklik adımları atan ya da buna benzer yapı adımları atan PYD, YPG, PKK terör örgütü bölgesine, Fırat'ın doğusuna. Haklı olarak 9 Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nı başlattı Türkiye. Siyasi ve askeri hedefi belliydi. Fırat Nehri'nden Irak sınırına kadar olan 480 kilometrelik genişlikte bir bölge, 30-32 kilometre derinlikte bir bölgeyi kontrol altına alma amacıyla harekatı başlattı. Derken Trump bir paylaşım yaptı ve bir mektup gönderdi Sayın Cumhurbaşkanı'na. Gönderdiği mektup 1960'larda ABD Başkanı Johnson'ın İsmet Paşa'ya, İsmet İnönü'ye gönderdiği Johnson mektubundan aslında çok daha fazla ağır bir mektuptu. Yani diplomatik teamüllere, geleneklere uymayan ve hakaret içeren bir mektuptu. Bu Johnson mektubundan, tarihte Johnson mektubu diye bir mektup geçer. Ondan çok daha ağırıydı bu. Ve dedi ki Türkiye kuralına göre oynamazsa özetle çok sert yaptırımlarla onları vururum dedi. Yakından bunu izliyorum dedi. Derken Trump bu mektupla birlikte Başkan Yardımcısı Pence'i ve Dışişleri Bakanı Pompeo Ankara'ya gönderdi. Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüştüler ve Barış Pınarı Harekatı siyasi ve askeri hedefleri tam gerçekleştirmeden 17 Ekim 2019 tarihinde maalesef durdurulmak zorunda kalındı. Soru şu: 17 Ekim 2019 günü Trump'ın baskısıyla ve etkisiyle durdurulan Barış Pınarı Harekatı, yani Suriye'de şu an konuştuğumuz bölgede Fırat'ın doğusundaki bölgeye yapılacak harekattan o günden bugüne 5 yıl geçti Özlem Hanım. 5 yıldan bu yana Türkiye maalesef o bölgeye geniş kapsamlı bir operasyon yapmadı. Nokta operasyonu yaptı. Nasıl? İşte sözde lider kadronun etkisiz duruma getirilmesi, nokta istihbaratına dayalı nokta operasyonu, onlar geniş kapsamlı operasyon değil. Ama Barış Pınarı'na benzer, Barış Pınarı'nı tamamlayacak, onu bütünleştirecek, onu gerçekleştirecek bir operasyon yapıldı mı sorusunun cevabı hayır. Ne zamandan beri? 17 Ekim 2019'dan bugüne 5 yıl. İşte Trump şimdi onu söylüyor. Ben rica ettim, onlar da uydu, yapmadı, hareket etmediler. Ama öyle bir rica etmiş ki Trump, kendisi olmadığı zamanda da Türkiye böyle bir operasyon yapmadı. O çok ilginç. Yani 5. Henüz 20 Ocak olmadı, 20 Ocak'ta gelecek ve Türkiye Suriye'de ortaya çıkan son durumdan, yani aralığın başından bugüne kadar gelişen ortamda, böyle bir ortamda çok büyük bir fırsat ve imkan varken Türkiye o bölgeyi yine yapmadı. Böyle bir operasyon yapmadı. Tel Rifat'a yaptı taktik bir operasyon. Menbiç'e yaptı taktik bir operasyon ama tehdidi ortadan kaldıracak, tehdidi etkisiz duruma getirecek Fırat'ın doğusunda bir operasyon yapmadı 5 yıldan beri. Şimdi Trump onu söylüyor. Diyor ki Türkler beni dinledi. Ama burada kullandığı tırnak içinde Kürtler deyimi şunu demek istiyor aslında. Oradaki PKK, YPG terör örgütü varlığından söz ediyor. Çünkü ABD biliyorsunuz, Amerika onu terör örgütü listesine dahil etmedi. PKK terör örgütü ABD'nin terör örgütü listesinde ama Suriye'de PKK'nın kolu YPG, PYD ABD'nin terör örgütü listesinde değil. Dolayısıyla Trump'ın böyle bir durumu var ve Trump kendinden çok emin. Yani ben 20 Ocak'tan sonra da oraya bir operasyon yapmayacaklar diyor aslında. Mealen onu söylüyor. Peki niye Türkiye yapmadı 5 yıldan beri? Tabii onun sorusunun cevabı maalesef yok. Yapmalıydı ama yapmadı. Şimdi bu durumda Trump bir de şunu söylüyor, çok ilginç. Bunu tabii Trump böyle, bizim tabii Türkiye'de ilginç bir sistem var maalesef. Yani böyle Trump geldi, problemler bitecek. Trump geldi, efendim Trump'la Sayın Cumhurbaşkanı arasında çok dostane ilişkiler var. O halde Türkiye'nin istediğini yapacak. Hayır. Trump'ın birinci dönemi ABD başkanlık tarihinde Türkiye ile en fazla krizlerin olduğu bir dönemdir. Mesela Trump gider ayak 2020'de ne imzaladı? S-400'ü Türkiye aldığı için, satın aldığı için Kuzey Kore'ye ve Rusya'ya uyguladığı CAATSA yaptırımlarını imzaladı Türkiye'ye karşı. Ne demek bu CAATSA yaptırımları? Bir NATO üyesi ülke diğer NATO üyesi ülkeye uyguladığı CAATSA yaptırımları nedir? Amerika'nın düşmanlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası. Bunu Kuzey Kore'ye, Rusya'ya uyguluyor. Bir de İran'a uyguluyor. NATO üyesi Türkiye, Trump kime uyguladı? İlk defa tarihte <laughs> Türkiye'ye uyguladı. Yani Türkiye'yi tırnak içinde düşman konumuna getirdi. Böyle bir Trump'tan söz ediyoruz. Dolayısıyla böyle bir Trump'ın ikinci döneminde ne olacak derseniz Özlem Hanım, değerli izleyenlere şunu söylemekte yarar var. Suriye'de Fırat'ın doğusundan bir kere kesinlikle 2000 ABD askeri var. Onları çekmeyecek. Neden çekmeyecek? Çünkü ne dedi? Bu askeri stratejinin işi dedi. Şimdi onu bir şey söyleyemeyeceğim ama askeri stratejinin işi. Ne demek istiyor? Yani Pentagon'un bana önerdiği sistemi kabul edeceğim diyor. Peki Pentagon ne diyor? Pentagon şunu diyor, söylüyor. Fırat'ın doğusunda YPG, PKK terör örgütü bizim için çok önemlidir o yapı. Onlar Suriye Demokratik Güçleri olarak adlandırıyor. Bu yapı oradaki Suriye enerji kaynaklarının %90'ını, Suriye su kaynaklarının %80'ini, Suriye verimli topraklarının yaklaşık %80'ini elinde tutuyor bu yapı. Dolayısıyla bu yapıdan vazgeçersek Suriye'deki varlığımızı ve Suriye'deki bütün ortağımızı ortadan kaybederiz. Ama ABD'nin burada önemli bir stratejik hedefi var elbette. Pentagon'un ve ABD dışlarının nedir o? 1990'da Özal'ın bir politikası vardı. Özal biliyorsunuz 1989-1993 yılları arasında Cumhurbaşkanlığı yaptı. O zaman Özal'ın şöyle bir hayali vardı. Bir koyup üç alma hayali vardı. Bir koyup üç alma hayaliyle Irak'ta ABD ile işbirliği yaptı Özal Cumhurbaşkanı iken ve çekiş gücü davet etti. Askerlerin de haberi olmadan çekiş gücü, ABD'nin çekiş gücünü davet etti. Orada ABD'nin yaptığı operasyonlar ne oldu? Orada PKK terör örgütü güçlendi. Bir de orada ne oldu? Irak parçalandı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi bir devlet durumuna geldi. Şimdi Trump 1990'da ABD'nin Irak Kürt Bölgesel Yönetimi benzer bir yapı oldu. 2020'lere geldiğimizde, 24-25'lere geldiğimizde Fırat'ın doğusunda YPG PKK terör örgütü vasıtasıyla burada Şam yönetimine bağlı ama Irak Kürt bölgesel yönetimine benzer yerel açıdan güçlendirilmiş özerk ya da yerel açıdan güçlendirilmiş Bir yapı istiyor. Bu yapıyla ne olacak? Bu yapı işte şu anda Özlem Hanım sizin biraz önce belirttiğiniz gibi açılışta çözüm sürecinin dört ayağından biri gerçekleşecek. Aslında çözüm sürecinde biz zannediyoruz ki çözüm sürecinde üç aktör var zannediyoruz. Bir Türkiye, yani Türkiye yöneten siyasi iktidar diyelim. İki, İmralı'daki terörist başı ikinci aktör. Üç, DEM Parti heyeti. DEM Partisi'nin heyeti diyelim. Üç aktör, hayır. Burada asıl aktör ABD'dir. Nedir bu ABD? Çünkü çözüm süreci Özlem Hanım dört ayaklı, dört halkalı bir zincirdir. Bir halkayı kopardığınızda çözüm süreci ortadan kalkar. Bir, Türkiye'de yeni anayasa çalışması çözüm sürecinin ana parçasıdır. Buradaki hedef biraz sonra geliriz. 42 ve 66. maddedir. İkinci çözüm sürecinin halkası Cumhurbaşkanlığı seçimidir. Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın tekrar seçilme yolunun açılması, anayasadaki değişiklik. Üçüncüsü, Suriye'deki bu biraz önce Fırat'ın doğusundaki olan yapı ve 2019'dan bugüne, Ekim 2019'dan bugüne Türkiye'nin maalesef yapması gereken ama yapmadığı bir operasyonla ortaya çıkan bu yapı, özerk bir yapı. Bu da ikinci halkası tamamlanıyor Irak'tan sonra. ABD'nin önemlidir çünkü bağımsız birleşik bir Kürdistan'ın ikinci halkadır. Üçüncü halkası Trump geldikten sonra onu konuşmaya başlayacağız. İran'daki bölgedir. Dördüncü halkası Hatay dahil olmak üzere Kahramanmaraş, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars ve güneyini kapsayan bir coğrafya. Bu bir sır değil bu proje. Ben bunu hamaset duygusal olarak söylemiyorum. Bu bir sır değil. ABD'nin bir projesi, bütün sistemin bir projesi. Bir de dördüncü projede Türkiye'nin federal yapıya gitmesi. Dördüncü halka. İşte Trump buraya bu 20 Ocak 2025'te koltuğuna oturduktan sonra biz artık PYD PKK terör örgütüne dokunulmaz bir yapı olduğunu göreceğiz. Trump'ın korumasında bir de ne göreceğiz? Yeni anayasa değişmesi, çalışması ve çözüm sürecinin biraz daha fazla yol aldığını göreceğiz Özlem Hanım. Ortaya çıkan durum budur şu an itibariyle.
Peki ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Çok önemli bir analiz yaptınız. Çok ciddi bir çerçeve koydunuz.